Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir Match Day etkinliğiyle birlikteyiz. Ee, rakibimizi bekliyoruz. bin yetmiş altı dereceli Barcelona'yı seçmiş bir rakip geldi. Juventus takımıyla giriş yaptık yine. Bakalım rakip takımın kadrosu nasıl? Suarez, Messi, Ansu Fati'si, Zico'su, Busquets'i, Maldini'si, Hector Bellini var, Pique var. E, kaleci Neuer var arkadaşlar. E, genel hatlarıyla Barcelona yakalamaya çalışmış. Biz de sol bek haricinde Juventus takımını kurduk. Bakalım nasıl bir maç olacak. Zevkli, bol, bol gollü, e, hilesiz. Gerçi mobil veriyi kapatmışlar arkadaşlar. Mobil Wi-Fi ile de hile yapan var mı bilmiyorum onu. Bakalım. Çünkü mobil veriyle giriş yapamadığımız için hile yapılamıyor. Şu ana kadar iki haftadır da rastlamadım arkadaşlar. Geçen hafta ve bu hafta bunu kapatmışlardı. Wi-Fi bazen sıkıntı yaratıyor bize ama hilelerden en azından şimdilik kurtarmış olduk. Ronaldo'nun önünde kalır mı? Pique'ye verdi. Hemen köşede Ansu Fati'yi gördü. Ansu Fati'den bir çalım denedi. Guardado topu aldı. Tekrar Ansu Fati'ye verdi. Güzel bir çalım. Zico'ya döndü. Zico'yla bir vuruş köşeden dışarıya gitti. Aslında içeri verseydi daha etkili olabilirdi. O dışarıda Zico'ya verdi. Orada Cuadrado'yla biraz uyuduk adeta arkadaşlar. Hem konuşup hem video çekip oynamak biraz zor gerçekten. Normal şartlarda daha iyi oynayabiliyoruz ama video çekerken hem konuşup hem anlatıp hem video çekmek biraz daha zorlayıcı bir durum bizim için. Del Piero, Del Piero geçemedi. Messi'ye doğru uzun bir top geldi. Hernandez mi Messi mi? Messi'yi indiremedik orada. Bonucci ile kestik. Güzel çalımları yapmayı seven bir rakip. Yine uyuduk orada. Yine uyuduk. Oraya pas verdi. Çok güzel. Pas vermesi işime geldi. Net golleri kaçırdı rakip şu ana kadar. Bakalım Ronaldo. Del Piero'ya güzel bir top. Del Piero o topu durdurup niye pas atmaya çalışıyorsun? Direkt tek pası oynaman lazım. Ramsey, Ramsey'den hemen Dybala köşeye döndük. Bentancur. Cuadrado'yu bekledim, gelmedi. İçeriye döndüm Pirlo. Dybala top istedi. Del Piero güzel döndü. Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor. Geliyor mu? Geliyor. Döndü mü affetmez arkadaşlar. Döndü mü affetmez. Rakibi ters tarafa gönderdi ve güzel bir plaseyle golü attık. Del Piero'nun en iyi yaptığı işleyi yaptık. Ansu Fati. Ansu Fati ile çalım deneyecek. Cuadrado'yu zorlayacak anlaşılan. De Ligt orada içeride iki kişi bomboş. Mecburen indirdik ve faulü yaptık. Neredeyse içeriye orta yapacaktı. Aslında topa kaydım ama orada rakibe de vurmak zorunda kaldı De Ligt. Sarı kart verdi mi? Vermedi. Güzel.
İçeriye sert bir orta. Şut çekermiş gibi bir orta yaptı. Top karşıdan taça çıktı. Bu pozisyonu da bu şekilde atlatmış olduk. Bonucci'ye verdim. Şuradan Ramsey hemen çıkalım. Del Piero çıktı. Köşede Bentancur boş. Ronaldo. Ronaldo köşeye doğru açıldı. Pique orada. Pique mi Ronaldo mu? Uzaklaştırdı Ansu Fati'ye. Ansu Fati çok zorlayacak beni bugün. Suarez'e doğru bir pas. Uyumak yok bu sefer. De Ligt. Guardado. Tekrar De Ligt. Orada tehlikeli hareketler yaptık. Şimdi de topu büyük ihtimalle kaptıracağız. Uzaklaştıralım. Şansımız yerindeydi. Şimdi Guardado. Ronaldo'yu gördük. Ronaldo'dan Dybala. Del Piero dedim, bu sefer kurtardı kaleci. İçeriye bir pas. Top korner mi taç mı? Durdurmadan bir şut deneyeyim dedim arkadaşlar. Neuer bu sefer kurtardı. Hernandez'le korneri kullanıyorum. Arka direkte Ronaldo'ya gitmesi lazım. Gitmedi. Bonucci'ye gitti. Bonucci vurdu ama kötü bir kafa. Alırız onu. Dybala alırsın onu. Aldık. Dışarıya döndüm Ramsey. Orada Bentancur var. Bentancur'la vurduk. Olmadı. Pirlo var. Hemen Guardado'ya döndük. Güzel orta. İçeriye doğru. Del Piero indiremedi. Dybala'nın önünde kaldı. Aldık onu. Çok güzel. Faul var orada. Bırak. Bırak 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 bırak. Hiç dokunma. Hiç dokunma. Bakalım. Ee, biraz sanki sola yakın. Biraz sola yakın. Alabilirdim topu, almadım ama serbest vuruşu kullanmak istiyoruz. Sol ayaklı biri buradan daha iyi vurur. Sol ayaklı biri. Oradan Ronaldo'nun da ölü yaprak ama çok yakın Ronaldo'ya. Buradan Dybala'yla bakalım güzel falso verebilecek miyim? Olmadı. Çok kaleciye gitti. Çok kaleciye gitti. Çok net bir yerdi. Falsoyu çok verdim arkadaşlar. Falsoyu çok verdim. Net bir golü de kaçırmış olduk bu durumda. Nereye attın onu? Çok kötü bir pas. Pirlo alırsın onu. Alamadık. Del Piero. Kale boş. Aman tanrım, neler kaçıyor. Neler kaçıyor. Messi ile kontraya çıktı. Aldık onu. Güzel çıkalım. Net golleri kaçırdık. Del Piero. Del Piero alamadı ve ilk yarıda bir sıfır bitti. Rakibin maçın başında kaybettiği iki tane net pozisyona karşı ben de çok net pozisyonlar, hele serbest vuruş çok harikaydı. Çok falso verdim ve içeriye gitti. bir sıfırlık üstünlüğümüz devam ediyor. Bakalım skoru açabilecek miyiz? Hernandez'in arkasında kaldı. bir sıfır tehlikeli skor. O yüzden ikinci golü bulmamız lazım. Suarez'den aldık. Pirlo ile Dybala'ya. Hemen Del Piero'ya verdik. Del Piero güzel döndü. Ronaldo. Kime verdi Ronaldo? Ronaldo rakibin önüne bıraktı topu.
Ara pası Bonucci. Bonucci'den geçti. Tek pas atarsa sıkıntı olur. Uzaklaştırdık topu. Ronaldo kafayı vurdu. Del Piero'nun arkasında kaldı. Top uzun oynadı. Hernandez'le uzaklaştırdık. Ronaldo kafayı vuramadı yine. Alabildik mi o topu? Alamadık. Top bizde kalır. Çok güzel. Dybala. Del Piero'yu gördüm. Yine döndü. Geliyor mu? Çok güzel bir vuruş. Direkten döndü. Neredeyse otuz metre mesafeden bir vuruş yaptık. Direkten dışarıya gitti. Çok net bir gol pozisyonuydu. Bunu da harcamış olduk. Görüntü açısından bir güzel gol daha atalım dedik ama arkadaşlar maalesef direğe takıldık. Ama bu bize pahalıya patlayabilir mi? Aldık topu. Del Piero alamadık onu. Maldini de kaldı. Şimdi bize rakip pas hataları yapıyor. Del Piero'nun önünde Maldini hızlı. Maldini döndü. Hector. Messi'de top. Yine aldık topu. Rakip çıkamıyor. Rakip çıkamıyor arkadaşlar. Tek pas. Ronaldo'ya gitti. Ronaldo'nun önünde kaldı. Ronaldo kaleciyle karşı karşıya. Ronaldo vurdu. Kaleci kurtardı. Dönen topu uzaklaştırdı. Rakip Ramsey. Ramsey'den Dybala'ya. Ronaldo. Tekrar Dybala ama Maldini'ni Maldini'nin önüne attı. Ronaldo'nun pasları bugün çok kötü. Atmadı pası. Atsaydı zaten offside olacaktı. Alalım onu. Ortaya döndüm. Ronaldo. Del Piero. Del Piero dönemedi. Maldini aldı. Orada çok oyaladı topu. Top bizde kalır mı? Suarez. Suarez'den güzel bir çalım. İçeriye girmeye çalıştı. Ansu Fati. Ansu Fati vurdu. Kaleci Szczesny kurtardı. Neredeyse golü yiyorduk. Hector'dan içeriye bir pas. Bonucci'de kaldı. Ramsey'in önüne çok kötü bir pas. Aldık topu. Çok güzel. Ronaldo. Duvar pasına girdik. Del Piero da orada Hector var. Del Piero mu Hector mu? Hector son anda ölümüne bir müdahale yaptı. Adeta topu kurtardı. Oyun hiç durmadı neredeyse. Çok akıyor oyun. Messi. Messi'den içeriye bir pas. Tek toplarla geliyor. Aldık topu. Del Piero'nun önüne bir top. Pası dahi atamadı. Ara pası değildi o. Suarez. Suarez'den tek pas. İçeri atarsa sıkıntı olur. Son anda engelledik. Son anda engelledim. Ve kornere gitti. Şuradan hemen oyunu durdurabilirim. Durduramadım. Oyunu durduramadık. Kafayı vurdu. O boyuyla Ansu Fati vurdu gibi gördüm ama yine korner. Yine dur, bu sefer durdurdum. Şu orta sahayı bir düzenleyelim. Evet. Şu Dybala'yı bir çıkartalım. Buraya güçlü birini koyduk. Ronaldo iyi durumda. Del Piero'yu çıkartmayacağım arkadaşlar. Orta sahamızda şöyle şu Ramsey'in yerine Nedved'i koyduk. Ronaldo dursun. Del Piero'yu koy, şeyi koyacağım. Michael Owen'u koyacağım arkadaşlar. Michael Owen'u biraz daha arkaya kaçıracağım. Tabii e, süre yeterse buna şuradaki pozisyonu bertaraf etmem lazım. Dakika seksen sekiz. Güzel orta. Kafayı vurdu. Ansu Fati çok güzel kafa vuruyor. Aldık topu. Alamadık. Yine Dzeko da kaldı. O da oynayamadı arkadaşlar. O da orada e, tedirgin oldu. O da oynayamadı ve maçı bir sıfır kazandım. İlk yarıda gel git olan bir maçtı bu. İlk yarıda o da maçı koparabilirdi. Ben de maçı koparabilirdim ama attığım golle, Del Piero'nun attığı müthiş golle maçı kazandım. Siz de beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki maçlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.